Herkese merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir oyunla karşınızdayım. Android oyun, ortalığı biraz 56'ya çevirmişiz. Sizden tek bir ricam var. Bir beğeni atarak destek olursanız sevinirim. Abi yakıtım da bitiyor. Çalma lan. Şu kulaklığı bir çıkartalım. Kulağın anasını ağlattı ya. Çık lan. Oğlum bunlar sizin yüzünüze yakıtım bitiyor ya. Bak bak şerefsiz. Abi orada kaza olmuş sanki. Lan durun manyaklar. Bunlar organik pezevenk ya. Şöyle karşıda bakarak sürsem nasıl olur? Aa güzel sürüyormuşum ha. İleride bitiş noktası mı, başlangıca geri mi döndüm? Abi ben harbi avelim herhalde ya. Başlangıca döndük. Dur bakayım. İnşallah başlangıç değildir. Yok lan harbi avellik. Ha yok. Aa tamam lan parayı aldım. Çok korktum lan dedim acaba başlangıç yerine geri mi döndük? Gel böyle dön bakayım. Bu ilk oyun deneyimi arkadaşlar. Şöyle güzel sürüyor. Büyük ekrana bakıp da sürmek çok güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle ha. Şöyle telefondan oynuyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Android oyunu yani. Android gameplay boşuna yazmıyoruz. Şöyle sağa sola bakayım bir. Şöyle bu taraf. Tırımızın içi de güzelmiş arkadaşlar. Yani bu oyunu yapanlar bu işi biliyor. Ben şuradan şöyle bir yapacağım. Level diyelim. Buradan biri yaptık ya. O zaman 2'ye geçelim. Ana yolu gösteriyor. Git diyor buradan. Tamam gidelim biz de. Hemen hızlı bir şekilde gidelim. Sıkıntı yok. No sıkıntı, no panik. Ama yol üstünde yakıt da alalım arkadaşlar. Yakıt olmadı mı olmaz bu iş.
Şöyle yakın bir yerlerden geçtik mi yakıtımızı hemen alalım. Çık lan önümden. Tamam. Ya ben böyle bilgisayara bakarak şey yaparsam daha iyi. Daha güzel oluyor. Büyük ekrandan takip etmesi kolay olur. Güzel de kullanıyoruz ama. Şöyle sağlı sollu tuş olsaydı daha iyiydi ya. Böyle zor oluyor tabii. Hop. Yavaş oğlum. Bir dakika. Şöyle geri vitese taktım. Yavaştan gel bakalım. Yavaşla oğlum, yavaşla. Tamam, 1500 frankımızı aldık. Hemen bana karşıya geç diyor. Karşıya geçelim. Tamam, bu da tamam. Şimdi bize bakalım görev veriyor. Şunları şöyle alacağız. Şunları alalım. İnsan ama. He, aşağıya doğru çekmemiz lazımmış. Bir de Eymen eksikti. Eymen de geldi. Tam oldu.
Ben de varım. Ben de varım.
Eslem de var.
500 abone olduk sonunda
Ama o sizin kanal için değil, bu benim kanal için.
Arkadaşlar o diyorum. benim için.
Arkadaşlar ben Eslem'in kanalında 500 abone olduk.
Abone olun. Abone olun, abone olun.
Tam 500.
Onlar benden fazla konuşuyor.
Abone olun.
Arkadaşlar Eslem'le benim kanalımda 500 abone olduk.
Kendimde o benim olsun. Arkadaşlar kendimde o benim olsun ya.
Size de abone olun, babama da.
Babama da bir şey de olsun.
Arkadaşlar 1 milyon plaketi babam alsın, sonra biz alalım.
Ben de oynayacağım. Baba.
Aa, ben bu oyunu biliyorum, ben de ben.
Eymen de e-futbol oynuyor arkadaşlar. Bu arada Eymen çok güzel e-futbol oynuyor.
Ben de oynayacağım.
Baba biliyorlar onlar. İzleyenler biliyor.
Baba ben de oynayacağım.
Arkadaşlar eskiden çekiyordum.
Ben bu oyunu biliyorum.
Şimdi de çekeceğiz. Saman alacak biriktirmesi.
Baba baba. Baba. Baba ben de oynayayım mı?
Arkadaşlar hangi videoyu çekecek yorumlara yazın bu arada.
Baba ben de oynayayım mı? Arkadaşlar ben de oynayacağım.
Arkadaşlar hangi videoyu çekecek yorumlara yazın.
Hangi oyuncak
Ben
Yorumlara yazın.
çocuk?
bizim kanalımızda hangi videoyu çekecek? Ben ise e-futbol çekeyim.
E-futbol mu çekelim?
Evet.
Eymen de sizin gibi e-futbolcu arkadaşlar.
Ben biliyorum bu.
En son benim kahraman gücü 3205'ti.
Bunu ben biliyorum baba. Ben de oynayacağım. Ben de oynayacağım. Ben biliyorum. Biliyorum bu oyunu ben. Ben biliyorum ki.
Evet. Eslem de biliyor.
Ben de oynayacağım.
Valla ben bu oyunu 10 kere bitirdim.
10 kere bitirdim diyor Eymen. Sizce bitirmiş midir?
Valla ver yapayım mı sana?
Ben bunu bu oyundan oynamadım ya.
Yalancı biloyu geçti ya.
<laughs> Ver bana yapayım.
Ben bu oyunu oynamadım. Ben de oynayacağım.
Sen yalancı biloyu biliyor musun?
<laughs> Yapayım.
Arkadaşlar ben de oynayacağım. Ben de
Dur.
İnanmıyor musun?
oynayacağım baba. Baba ben de oynayacağım.
Ver yapayım.
Ben oynayacağım.
Dur bir dakika inelim.
Ben 500 kere bitirdim.
Yayamıyorum.
Neredeyse. 499 kere bitirdim ben. Çok oyun.
Ben de oynayacağım. Baba ben de oynayacağım.
Arkadaşlar bunlar okullara gidecek.
Şimdi bunu indirelim.
Yürüyün içeri yatın.
Tamam.
Hadi.
Şimdi dön bir daha.
Arkadaşlar ben de oynamak istiyorum.
Ben de oynayayım mı daha? Bunu ben alayım.
Tamam. Sondakini Eymen alsın. Bakalım alabilecek mi?
Aa, ben neden oynamıyorum?
Tamam sen de alacaksın. Bekle. Abin alsın sen taşı.
Ya. Ben he anladım ben bunu.
Oo, aferin lan. Hemen de çözdü olayı. Arkadaşlar.
Ben biliyorum. Çok kolay bu.
Gel sen buraya gel.
Küçük.
Kamera seni görmüyor ki. Sen çok küçüksün. Bak kamera orada.
Kamera orada mı ya?
Evet. Kendini bu taraftan görüyor.
Hey.
Ben aldım mı dedi.
<laughs>
Boyum çok küçük ya.
Aldım.
Gelin bakalım, yaklaşın.
Ben şöyle ayaklarımı kaldırıyorum.
Videoda baskın yedik arkadaşlar.
Aa. Ya. Hmm. Ha. Ya. Ya.
Tamam mı? Hadi bay bay yapın o zaman. Bay bay yapın.
Bye
Baba ya.
Kendinize iyi bakın.
bye.
Görüşürüz. Eymen'le e-futbol maçı mı izlemek istiyorsanız like atın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Baba.
Like atın, abone olun.
Yorumlara yazın.
Yorumlara da yazın.
Arkadaşlar ben